Teknolojinin hızla geliştiği ve dünyanın her geçen gün daha da küreselleştiği günümüzde lojistik sektörü büyük önem kazanıyor. İnsanların, ürünlerin ve bilgilerin güvenli ve hızlı bir şekilde taşınması modern yaşamın temel taşlarından biri. Ulaştırma Hizmetleri alanı öğrencilere ulaştırma ve lojistik sektöründe çalışma becerilerini kazandırmayı amaçlayan bir eğitim dalıdır. Bu alanda eğitim gören öğrenciler, nakliye ve taşımacılık süreçlerinin planlanması, yönetilmesi, düzenlenmesi ve denetlenmesi konularında donanım sahibi olurlar. Aynı zamanda farklı ulaşım yöntemleri ve teknolojileri hakkında bilgi sahibi olarak güvenli ve verimli taşıma çözümleri üretebilme kabiliyetine erişirler. Ulaştırma hizmetleri alanında öğrencilere sunulan fırsatlar, çağın gerektirdiği teknolojik bilgi ve becerilere hakim olmaları, lojistik yazılımları, taşıma planlama sistemleri ve otomasyon teknolojileri gibi alanlarda eğitim alarak geleceğin dijitalleşen ulaştırma sektörüne ayak uydurma imkanı elde etmeleri, kara, deniz, hava ve demiryolu gibi farklı ulaşım yöntemlerini öğrenmeleriyle her birinin avantajları ve dezavantajları hakkında bilgi sahibi olarak doğru taşıma seçeneklerini değerlendirebilme yetkinliği kazanmaları, taşıma süreçlerini baştan sona planlama ve yönetme becerilerini geliştirmeleri, lojistik zincirinin her aşamasında etkin bir şekilde rol alarak zamanında teslimat ve müşteri memnuniyeti odaklı çalışmayı öğrenmeleri, problem çözme yetkinliği kazanmaları ve iletişim becerilerini geliştirmeleri olarak sıralanabilir. Ulaştırma hizmetleri mezunları lojistik firmalarında, taşıma şirketlerinde, limanlarda, havaalanlarında, depolarda ve tedarik zincirinin her alanında iş bulma olanaklarına sahiptirler. Aynı zamanda meslek lisesinden mezun olduktan sonra alacakları iş yeri açma belgeleriyle kendi işlerini kurarak girişimci bir yolculuğa çıkma şansına da sahiptirler. Ayrıca fabrikalar, gümrük işletmeleri, ithalat ve ihracat yapan firmalar, organizasyon ve fuar yapan firmalar ve büyük mağazalar gibi iş yerlerinde iş piyasasının ihtiyacına göre istihdam edilmektedirler. Bir lojistik elemanının görevleri yaptığı işe ve çalıştığı alana göre malzemelerin, ürünlerin veya yüklerin doğru zamanda doğru yere ulaştırılmasını sağlamak, depoya gelen ürünlerin teslim alınmasını, kaydının tutulmasını ve düzenlenmesini yapmak, ürünlerin paketlenmesini, etiketlenmesini ve sevkiyata hazır hale getirilmesini sağlamak, taşıma araçlarının yüklenmesi ve boşaltılmasında görev almak, nakliye sırasında evrak ve belgeleri düzenlemek, teslimat kayıtlarını tutmak, taşıma ve depolama sırasında iş sağlığı ve güvenliği kurallarına dikkat etmek, müşteri ve tedarikçilerle iletişim kurarak sürecin sorunsuz ilerlemesini desteklemek şeklinde sıralayabiliriz. Ulaştırma Hizmetleri alanının lojistik dalında öğrencilerin gördüğü dersler ise şöyle. 9. sınıflarda temel ulaştırma, ofis uygulamaları ve mesleki gelişim atölyesi dersleri, 10. sınıflarda taşıma modelleri, teslim ve ödeme şekilleri, depo yönetimi ve depo programı dersleri, 11. sınıflarda gümrük, gümrük programı, lojistik belgeler, lojistik hesaplamalar, lojistik satın alma, mesleki yabancı dil ve çeşitli seçmeli dersler, 12. sınıflarda ise yıl boyu staj uygulaması olarak işletmelerde beceri eğitimi ve çeşitli seçmeli dersler verilmektedir. Seçmeli dersler arasında drone taşımacılığı, afet lojistiği, fuar lojistiği, sosyal medya gibi dersler bulunmaktadır. Liseden mezun olan ulaştırma hizmetleri öğrencileri için birçok farklı yol vardır. Üniversite sınavında başarılı olanlar lojistik yönetimi, uluslararası ticaret ve lojistik gibi lisans programlarında öğrenimlerine devam edebilirler. Daha kısa sürede iş hayatına atılmak isteyenler ise meslek yüksekokullarında lojistik, dış ticaret, ulaştırma hizmetleri gibi 2 yıllık programlara kayıt yaptırabilirler. Ön lisansı tamamlayan öğrenciler dikey geçiş sınavı ile lisans programlarına geçiş yapma fırsatına sahiptir. Eğitimine devam etmek istemeyenler için de geniş iş imkanları mevcuttur. Depo, antrepo, gümrük, taşımacılık firmaları, uluslararası lojistik şirketleri ve e-ticaret devlerinin lojistik departmanlarında çalışma olanakları vardır. Ayrıca kamu kurumlarında görev alma veya girişimcilik yolunu seçerek kendi işletmesini kurma fırsatı da öğrencilerin önünde durmaktadır. Kısacası ulaştırma hizmetleri alanında eğitim alan bir öğrenci ister öğrenimine devam etsin, ister iş hayatına başlasın, geleceğin mesleği olan lojistik sayesinde her zaman güçlü fırsatlara sahip olacaktır. Ulaştırma hizmetleri alanı sadece sıradan bir meslek lisesi programı değil, geleceğin dünyasına açılan güçlü bir kapıdır. Bu alanda eğitim alan öğrenciler lojistikten dış ticarete, gümrükten e-ticarete kadar geniş bir yelpazede bilgi ve beceri kazanırlar. İster üniversite yoluna devam etsinler, ister hemen iş hayatına atılsınlar, her biri sektörde aranan nitelikli elemanlar olarak fark yaratır. Mezunlarımız hem ülkenin gelişen taşımacılık ağında hem de küresel ticaretin kalbinde önemli roller üstlenmektedir. Sen de bu dinamik, sürekli gelişen ve geleceği şekillendiren sektörün bir parçası olmak istiyorsan bu alanı seçmen senin için en doğru adım olacaktır. Çünkü burada aldığın eğitimle yalnızca bir meslek sahibi olmayacak, aynı zamanda kendi geleceğini güvenle inşa edeceksin.